Cemil İlbaş görevini Hasan Aykut'a devretti. Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde bayrak değişimi yaşandı.
Öncelikli olarak engellilerimize ailelerin bakmasını önemsiyoruz. Engellisine bakan ailelerimize
2012-2017 arasında Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Yardımcılığı yapan Cemil İlbaş, 2017 yılından beri il müdürü olarak görev yapıyordu. Cumhurbaşkanlığı kararı gereği 81 ilin müdürü değişti. Cemil İlbaş da bakanlık emrine atandı. İlbaş görevini Hasan Aykut'a teslim etti. Devir teslim töreninde konuşan İlbaş, ekip olarak çalışmanın önemine değindi. Bütün çalışmalarımızı bugüne kadar hep beraber yaptık. Ortada bir başarı varsa da ekip başarısı yoksa da dedi. Ekip arkadaşlarına teşekkür eden Cemil İlbaş, çocuklarımızın yetişmesi noktasında sportif alanlarda tarih yazdınız. Teşekkür ediyorum. Dini değerler eğitimi noktasında çocuklarımıza eğitimler verdik. Onları güzel yerlere taşıdık. Bu saydıklarımızın hepsi birer ekip çalışmasıyla gerçekleşti diye konuştu.
kavramak ve buna göre tavır sergilemek zorundayız.
İl Müdürlüğü görevini devralan Hasan Aykut ise Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda uzun yıllar çalıştım ve sosyal hizmet kökenliyim. Bakanlığın her alanında farklı görev ve pozisyonlarda çalıştım. Sizlerin desteğiyle Erzurum'da çok daha güzel işler yapacağız. Cemil Bey'e de yeni görev yerinde başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Aslen Adanalı olan Hasan Aykut son olarak 2018 yılında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü'nde şube müdürü olarak görev yapmıştı.